Gelsin kuzen, bir sevden silahımızı alalım. O nereye indi gördün mü?
Yok.
Baydım.
Neyse bitirmeyeceğim. Çabuk gelmesin.
<laughs> Çabuk gelmesin. Evet arkadaşlar, bunu çal bunu kullanamıyorum.
Kesinlikle alttaki.
O mavi kağıdın olması lazım. Bunu kullanabiliyorum. Bu taşlarla çalışıyor. Kristal. No kristal. Buna ee, bunun kullanımı gitti. Hay anasını. Heh. Bunu kullanınca ne veriyordu? Heh, bunları veriyor. Bizim kağıtlar yok. Mavi kağıtlardan iki, ikisi de çalışmıyor kuzen.
Ya sinyal işte götür.
O mavi kağıt olmadan bunlar çalışmıyor. Sende mavi kağıt var mı?
Yok.
Onların ismini de bilmiyorum ya.
Ama şey var ya. Bu taş diye bir şey var. O ne?
O kristal taş.
Nano kristal.
Yo, o iş yapmıyor. Dur belki bunda vardır. Bunda da yokmuş ki.
Şimdi.
Heh, bak bu mavi kağıdı buldum. Mavi kağıdı buldum. Hemen seri bir loot yap, buradan gideriz. Evet şöyle. Ee, bu gene kullanılmıyor. Bak bunu aldı. Evet o. Bu diğerini almıyor. Herhalde yetersiz mi ne? Kuzen bacağınkini niye almıyor?
Ee, taş mı, taş mı lazım acaba?
Bak kuzen iki defa tıklıyorum gene boş. Hiçbir şey lazım. Ee, dur şu şunları bir bırakayım.
Ayak şey mi?
He, ayaklarınkini tek takınca zıplayamıyorsun. Şunları bir bırakayım.
Dur.
Hani kullanma? Kuzen dur. Bu mavinin üstünde sanki adam gördüm. Bomba var mı sende?
Yok.
Bas o zaman. Aha aşağıda gördüm.
Adam geliyor.
Kuzen bayılma.
Kuzen burada bir takım okey.
Burada birini baydım. Adam var yanımda.
Kuzen sen buraya oynasan. Geldim. Senin binanda mı yoksa?
Evet, benim binamda uzak binada da biri var. Benim olduğum binada biri var.
Gösterme kuzen, bunlar şimdi çıkar. Bizde enerjilik bir durum yok. Ha, çıktılar. Tamam gel onların lootuna konalım kuzen. Ha biri indi.
Burada adam indi.
Gel şunların lootuna konalım. Bunlar dünyayı lootladı. Araçla oradan basarız.
Önümdeler kuzen.
Neredeler?
Bak biri burada.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Biri de burada.
Watch out!
Onlara bir tane var. Bana bakıyor. Burada yanımda yanımda.
Watch out!
Geldim. Kuzen kabra geç. Sis bakayım. Sis yok. Bekle. Oo, görünüyoruz. Bak şu yönden görünüyoruz.
Marked a location.
Evde de adam var. Bak çıktı, sırtı bize dönük. Sen kit bas bana bak. Öldü ora. Oraya açılan başkası var.
Tamam, diğeri de baydı. Diğer adam da baydı.
Çok iyisin. Onlardan bir kaldı yalnız. Gel kuzen, bir salona bir girelim.
Gel. Şurada D P istiyor musun? Diğerini de verdi, tamam.
Bende var var. Bende var.
Tamam.
Kuzen ben şunu bir test edeyim ya. Şu ayak şeyi uçacak mı uçmayacak mı? Ben o mavi kartlardan da aldım. Heh, aldı. He.
Ha, oldu.
Evet.
Oo, bayağı uçuyor hem de.
Bir de bu bunun dolması var. Okey, anladım. Yalnız bu ayağa kalkmıyor ya. Gel kuzen.
Sinyali denemişler mi? Sinyali denemişler.
Gel kuzen, gel alana girelim.
Tamam. Solumuzda adam.
Bu açılmamış mı? Açılmış. Gel gel.
Solumuzda adam vardı kuzen.
Biliyorum, biz alana girelim. Bizim aracımız yanımızda olduğu sürece kimse bir şey yapamaz. Gel köşe başı sarıyı alalım. Adamları göremiyorum. Şöyle bir uçalım. Bu şimdi kristalle galiba çalışıyor. Dur, iki bin beş yüz dolduğunda bakacağım.
Bir kişi daha var.
Maç bitti kuzen. <coughs>
Hiçbir şey anlamadım bu maçtan.
Huhu. Niye? Efsane kafa.
<laughs>
<laughs>
Ciddiyim.
Kaç leşimiz var?
Dört.
on dokuz leş.